Merhabalar, hoş geldiniz ve Sayın Başkanımız Mehmet Öntürk adına selamlıyorum. Aranızda kömbeyi bilen var mı? Evet. Neymiş kömbe? Bir kurabiye. Evet, doğru. Kömbe annelerimizin genellikle bayramda yaptığı yöresel bir kurabiye çeşididir.
Şimdi burada size bunları öğreteceğiz. Siz de evde babalarınıza bunu öğretin. Olur mu? Annenize kolaylık olsun diye.
Fulya Yeşiloğlu Uçar, Antakya ikinci Nevzat Ceylan İlkokulu'nda sınıf öğretmeniyim. Bugün Kömbe Atölyesi için UNESCO Hatay Gastronomi Evi'nin misafiri olduk. Bizlere bu imkanı sağlayan başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Öntürk'e, Gastronomi Evi ekibine çok teşekkür ediyoruz. Bizleri çok güzel ağırladılar. Şehrimizde bu güzel etkinliklerin çoğalmasını ve artmasını diliyoruz.
Sümeyra Adıgüzel, ben ana sınıf öğretmeniyim. Şenol Çiftçi İmam Hatip Ortaokulu'ndan geliyoruz. Gastronomi Evi'ne, Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Öntürk'e teşekkür ederiz. Böyle faaliyetlerin devamını diliyoruz. Hoşçakalın.